Şimdi mafya konuşacağız ya. E, bir mafya teorisi de böyledir. Mafya devletin boşluğunda doğar. Yani devletin uzanamadığı yerde olur. Bu bir araz e, tarifi. Ama biz bizim, bizimkisi daha derin bir e, mesele. Eğer hukuk yoksa, anayasa yoksa devlet mafyadır zaten. Yani devleti dizginlenmek lazım. Devletin dizginlen, dizginleyen şey anayasa, hukuk. Yani devlet görevlisi, devleti yöneten kişiler e, kafasına eseni yapamayacak e, demek bu. Tamam mı? Yani bu karşı karşıya kaldığımız durum bir kere bu. Önceki İçişleri Bakanı, önceki İçişleri Bakanı işleri bir mafya babası gibi yönetmiş. Bak bu Ayhan Bora Kaplan dediğimiz kişi on beş Temmuz demokrasi dirisi. Bak şaka yapmıyorum. Biliyorsun hepsini kahraman ilan ettiler. Süleyman Soylu'nun kuzeni bunları T R T'yi savunması için çağırmış. Ellerine ağır silahlar tutuşturmuş. Silahlandırmış yani. Kime karşı? İşte T R T'yi basacak diğer devlet görevlilerine karşı. Bu arkadaş kahraman ya. Bir kere bunu konuşmamız lazım. Bu adam kahraman teknik olarak. Zaten biliyorsunuz hav- havaalanında V I P servisten kaçmak üzereyken yakalandı. Yani haber almıştı kendisine operasyon yapılacağını. Ee, bu gizli tanık, şimdi onu tartışıyoruz. Bu arkadaş ayağında elektronik kelepçeyle kaçtı yurt dışına ya Enver. Daha önce beş kere, yani o bir alan var biliyorsunuz, o alan dışına çıkmaması lazım. Beş kere alanın dışına çıkmış, geziyor tozuyor arkadaş ayağında elektronik kelepçeyle. Bununla ilgili hiçbir işlem yapılmamış. Şimdi bak, bir görüşe bakarsan bu gözaltına alınan emniyet müdürleri M H P'li Süleyman Soylu tarafından oraya yönlendirildi. Bu makul gibi görünüyor çünkü Süleyman Soylu e, M H P'nin desteği sayesinde ayakta kalabildi. Ama öbür taraftan M H P'nin başındaki kişi bu polislerin gözaltına alınmasının yetmeyeceğini, daha fazlasının e, olduğunu, çeteleşme olduğunu söylüyor devletin içinde. Bu da çok manidar e, bir laf. Yani bir tarafta e, Ali Yerlikaya biliyorsun atanırken böyle o şahane bir İçişleri Bakanı geliyor. Ya ben utanarak söylüyorum. Artık bu işin içerisindeki gazeteci arkadaşlar pusulayı kaybetmiş durumdalar Enver. Bizim eğer biliyorsun sen de tanıyorsun ben tanıyorum. Sayın Cumhurbaşkanım Türkiye'de devletin temizliği için e, faaliyet gösterdiğine inandığım Sayın İçişleri Bakanı. Ya bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu gazetecilik falan değil arkadaşlar. Ya tamam size bir takım bilgiler veriyor olabilir bu insanlar falan filan ama yapmayın bunu. Ya bunu yapmayın. Böyle gazetecilik falan olmaz. Yani devlet içerisinde taraf olarak gazeteci olursanız bir gün kendinizi o pis işlerin içinde bulursunuz. Yani sizin mağdur olmanız yaptığınız her şeyi makul kılmaz.